Şuna bak, adam şaheser yapmış bence.
Lan çabuk çabuk ateş yak çabuk. Evet. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. Ne yapayım, öldüreceğim bizi soğuktan. Aa bak can gidiyor. Hava buz oğlum, yapma şöyle. Etler de gitti, Allah belanı vermesin.
<laughs> Ya bu oyunda hikaye var da şey, şeydeki gibi hissiyat yok ya.
Hayatta kalma hissiyatı mı?
Green Hell'deki.
Ya bundaki hissiyat daha çok şeye karşı, yerlilere karşı hayatta kalma.
Hmm. Öbüründe adam morali bozuluyor. Protein ayarlıyorsun da yerleri kötü ya.
Aynen aynen o. Evet, yerlileri çok kötü onun. O zenciler biraz akıllı olaydı.
Bilmiyorum ya. Ya işte hikaye yok yani. Eninde sonunda bir yere geliyorsun yani.
Evet. Kardeşim o nasıl şey ya? Herif ne yapmış öyle?
Baksana bir adam ne yapmış? Şaheser yapmış ya.
<laughs> Harbiden, harbiden şaheser yapmış herif.
Bak. Bak alt tarafında yılan var kardeşim. Üst tarafında insan eli var.
Nerede yılan var?
Alt, alta bak.
Aa, harbiden ha. Allah güzel bir kafa yani.
Buraya da benim canım az ya.
Ya benim de canım az.
Dur.
Yapma yapma. Yapma, sallama şunu şöyle, yapma.
<laughs>
Korkuyorum kardeşim, yapma. Bir şey işte hani.
Kanka sahilden bir şey geliyor oğlum. Ha.
Oğlum korkuyorum. Allah cezanı vermesin ya. Kanka çok sıkıntı oldu, tekneye gidelim, teknede yakalım ateşi.
Hı?
Oğlum çiğ çiğ mi yedin? Ha. Koy koy yemek koy, yemek koy.
Ateşteydi.
Açım.
Yemek var zaten herhalde ya.
Yok yedin oğlum işte.
He. Heh. O ne oğlum?
Aha.
Ne diktin oraya?
Ot da yok. Kardeşim ilk şeyimizi diktim. Bu neymiş? Ne aldım bilmiyorum.
Ne bu? Sapanlık gibi.
Kardeşim bu meşale yakma şimdi dur. Allah cezanı yakma.
Heh. Amına koyayım, bizi yerliye çevirdim burada.
Gün doğdu ya çok şükür. Bir tanesini ben yiyeyim, bırak amına koyayım.
He?
Kardeşim gidelim şuralara hemen bir evimizi barkımızı kuralım o zaman ya. Kaç lan kaç, ağaç düşüyor üstüne, ağaç düşüyor.
İşte kanka bu. Üşüyor. Kardeşim burayı imara açacağız işte, Allah Allah.
Kanka çekil kanka çekil, tam üstüne geliyor. Lan.
Arkadaş Bugs Bunny gibi oldum ya.
<laughs> Allah ya.
Yok ya, hiçbiri Don't Starve.
Kanka bir tane şu şey taşıma şeyi yapsana bir tane, şu kütükleri taşımak için bir el aleti vardı ya.
Hı?
Ben şeyleri şuraya yapmaya başlıyorum o zaman, evleri. Şunu yıkayayım bir ben. Şunu. Şuraya doğru. Kardeşim bu gece zorlu geçecek bence. Bunlara bu kadar agresif geldiler. Ve bu seferki herif zırhlıydı ha. Sağlam koyuyordu.
Ya orospu çocuğu. Aha yaptım. Yaptım da niye süremiyorum bunu?
Arkasına geç öyle sür.
Heh. Sol tutmak lazımmış. Al kardeşim sana.
Allah razı olsun.
Grafik olarak da sanki şeyden daha iyi.
Grafik olarak şeyden daha iyi. Ee, öbüründen.
Green Hell'den.
Evet.
Green Hell daha yeni çıkmasına rağmen.
Hayır, Green Hell'in grafiği daha mı diyorsun?
Yani Green Hell'den daha güzel kanka Forest.
Evet, Green Hell'den daha güzel aynen.
Grafikleri geliyorum.
Aynen aynen. Daha, daha gerçekçi duruyor. Fizikleri falan. Oğlum arabayı getirdin de burada lazım değil ki bu. Oğuz.
Bunda bundan sonra şu karşıya mı yaparız?
Aha.
Oğuz'dan şey lazım. Halat var mı? Halat. Gemiye çıkmak gerekiyor galiba.
Ne halatı ya?
Halat lazım ya.
Ne yapacağız oğlum gemide? Oyun gemide kaydoluyor ha.
Ya bir de halat lazım. Halat halat. İp.
Aha. Bir kaplumbağa daha.
Ben şuraya büyük bir kamp ateşi yapıyorum ya. Şenlik ateşi neymiş lan? Bakayım. Oha, şenlik ateşi de efsane ha.
Şuraya etleri kurutmak için koyduk kardeş.
Tamam, ben buraya bir tane kamp ateşi yaktım şey o taşlıdan. Hazır duruyor, haberin olsun. Şu dağılan odunları toplayayım ben bir araya. Kaybolmasın onlar.
Kardeşim ben de burada kestim dünyada. Su lazım su.
Kola yok mu çantanda?
Hı.
Nasıl veriyorsun ki acaba karşı tarafa ya?
Ne bileyim ya. Amına kodum Grineli bir hikayeli olsaydı, biraz zor olsaydı.
Bunu zor modda oynamak lazım bir daha.
Ya o değil mesele de yani belli bir şeyler yaptıktan sonra anladın mı?
Aynen aynen. Sürekli günlerce zorlaşsa sürekli mesela böyle.
Yani
Şimdi her şey bildikten sonra ha, o, her şeyi bildikten sonra ölmen imkansız o oyunda şimdi yani.
oynanış olarak daha iyi. İşte.
Ama burada mesela öyle değil. Sürekli zorlaşıyor.
Ya aslında, ya onda da aslında zor modda oynasak dibimizde yiyecekler çıkmasa
Olabilir. Bunun zor modunu bir deneyelim.
her şey spamlanıyor ya.
Evet. Ben susadım.
Bir de oyunun bug'ını bulduk ya.
Kardeşim kaç tane biliyor musun?
Kaç tane?
beş altı tane falan su kulesi kurdum. Orospu çocukları gelip yıkmazsa.
İnşallah.
Tuzaklarım ya ben bunların etrafını.
Aynen, onun etrafını tuzaklamak lazım cidden.
Geber. Onlar çok değerli çünkü.
Tamam bir çık şuradan. Ha. Oğlum şuna şey ip koysana bir.
Neye ip koyuyoruz kardeşim?
Şu eve eve ip koy. Evin bir ipi, ipi, ipi eksik.
<laughs> Bu mu?
Evet.
Yo.
Evet. Koydum işte.
Oldu mu? Ha, R'ye bastım.
Oğlum.
İp uzanıyordu oradan. Yok.
İpi ne yaptın lan? İp gitti amına koyayım.
<laughs> İşte onu diyorum. <laughs>
Oğlum böyle şey mi olur? Ya sen yapacağın işi sikeyim dur. Ondan ona köprü yaparsam sıkıntı kalmaz. Allah! Oğlum korktum amına koyayım.
Oğlum ay ayar ayarlamış gibi denk geldi, altına geldin ya. <laughs>